Tabii bu kil 60 santim serildikten sonra iş makineleri tarafından sıkıştırılıp 10 santime düşürülerek aşama aşama yükseltilmiştir.
Kaydediyor.
Kilin dışında kum çakıl var.
Kaydediyor, ses çek bizi.
Hemen dışında da bu siyah volkanik kaya var. 3 tane tabakadan oluşuyor. Bu sağda gördüğünüz beton yapıdan suyun tahliyesini yapıyoruz.
Çoğaldığı zaman mı?
Evet, herhangi bir tehlike durumunda suyun fazlasını buradan boşaltıyoruz. Baraj bittikten sonra iki sefer suyun tahliyesini yaptık. 96 yılında HES amaçlı suyun tahliyesini yaptık.
Martılara bak.
Gerçek fonksiyonunda ise 2004 yılında suların aşırı yükselmesinden dolayı.
Aslında çek. Dibi nedir lan? O dibi değil mi?
Yaklaşık hocam bu bugünkü su kotundan bir
Beyaz değil. Beyaz değil ya. Beyazın yanında var. Taşları görüyorsan mı? Bak yana yana kal.
5 metre daha yüksek.
Oğlum çeksene lan.
Suyun tahliyesini yaptığımızda.
Çek la video alayım.
Şimdi buradan yukarıda bakın kapaklar var.
Ha.
Yaklaş, adamın sesi duyulsun.
6 tane kapak var. Bu 6 tane kapağı açtığımızda bir saniyede 16.800 ton nehir yatağına su bırakıyoruz.
Gel yana.
Evet.
Sel gibi bir şey oluyor yani.
Orta kısım gövde yapısı, enerji yapıları da bakın karşıda Türk bayraklarını görüyor musunuz?
Evet.
Orası santral binası. Santral binasında 8 tane türbünümüz var. Türbünlerin her biri 300 megawattır. Toplam kurulu gücümüz 2400 megawatt. Türkiye'nin en büyük kurulu gücü. Bundan daha büyük bir kurulu güç yok. Hidroelektrik potansiyeli içerisinde.
Ne kadar bir şehri burayla besliyor?
Şöyle izah edeyim bakın. Burası Türkiye'nin Türkiye genelinin %6'lık gibi bir kısmını karşılıyor. Enerji ihtiyacının. Hidroelektrik potansiyelinin de %9'unu karşılıyor.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Tabii.
Oradaki borular ne işe yarıyor?
Oralar çekiyor.
Oradaki borular bakın 8 tane boru var.
Evet.
8 tane ünitemiz var. Türbün var. Her bir ünite bir boruya bağlı. O borulardan ünitelere su taşıyor.
Gönderiyor onu.
Yani bir su değirmenini düşünün. Sistem aynı.
Neyse kolum.
İçinde bobinler var.
Her bir tanesi bir türbüne bağlı.
Bobinler de elektrik üretiyor.
Onların içerisinden de her birinin içerisinde 220 ton maksimum saniyede su geçiyor. Santral binasında 8 tane ünite çalıştığında nehir yatağına bıraktığımız su saniyede 1800 tondur.
Çok merak. Kolum ağrıyor.
Hocam.
5 günde bıraktığımız su da İstanbul'un bir yıllık su ihtiyacıdır. Evet. İstanbul'un yıllık su tüketimi 780 milyon metreküptür.
Ay yavrum.
İçme suyu tüketimi. Biz burada 5 günde bıraktığımız su da oranın içme suyunu karşılayacak kapasitede tabii.
Üretim için kaç günde bir üretim yapıyorsunuz yoksa?
Şimdi üretim yapılıyor sürekli. 24 saat üretim var. Bakın 1, 2, 3 tane türbün çalışıyor. 8 tane türbünümüz var.
Ama 8 günde birden çalışmıyorsunuz.
Neden 3 tane çalışıyor? Hafta sonu olduğu için büyük fabrikalar işletme dışı. Tüketime göre üretim yapılıyor.
Ha, depolama imkanı olmadığı için.
Depolama olayı hocam dünyanın hiçbir yerinde yok.
Hmm.
Tüketime göre üretim. Tabii şimdi burası çalışmıyor ama termik santralları çalışıyor.
Hmm.
Bunlar 5 dakika içerisinde devreye alıp devre dışı bırakılabiliyor. 5 dakika, en fazla 10 dakika. Ama bir termik santralı devre dışı kaldığında 8-10 saat süre gerekli.
Hmm.
Bir daha devreye girebilmesi için. Bir soba kazanını düşünelim. Bunun ısınması için işte odunla, kömürle saatlerce ısınması sürecek.
Kapıyı açınca hemen.
Soğuduğunda yine aynı ısıtmaya kalkarsak aynı işlem olması lazım.
He.
Ama bunlar 5 dakika içerisinde devreye alınıp devre dışı bırakılabiliyor.
Ya onlar varken bu yedek gibi duruyor biraz onlara göre.
Sigorta görevi görüyor, evet.
Ama hepsi birden açılsa.
Sadece Urfa'nın elektriğini mi karşılıyorsunuz yoksa?
Tabii şu da var, hocam özür dilerim. Bu tam çalıştığı yıllarda oldu mesela. Bundan 2 yıl önce, bir yıl boyunca tam kapasite çalıştı. Yaz mevsiminde tabii suyun durumuna göre 8 tanesi çalışıyor. Belki yarın geldiğinizde 7 tanesi çalışıyor olacaktı. Yani bazen 8'e de çıkıyor bu. İhtiyaca göre.
Hmm.
Tabii enerji üretmediğimiz zaman da suyu gölde tutmuş oluyoruz.
Urfa'nın elektriği buradan
Sadece Urfa'nın elektriğini mi karşılıyorsunuz yoksa başka illere de?
Hayır, Urfa'nın değil. Şimdi burada üretilen elektrik bakın. Orada 4 tane enerji nakil hattı var.
8 ile gidiyor herhalde.
Oradan şalt sahasına gidiyor.
İşte bunun içinden ne görecek?
Gelirken görmüşsünüzdür yolun hemen alt kısmında.
Evet evet.
Orada 154 bin volta düşürülüp 5 tane enerji nakil hattı ile Ankara Gölbaşı'na gidiyor.
Oradan mesela çarpaysan. Kayarken ne hissedersin?
Ankara'da.
Orada Milli Yük Tevzi Merkezi var. Oradan da Türkiye'ye dağılımı gerçekleşiyor.
Hmm. O zaman diğer barajlarınki de mi oraya gidiyor?
Tabii tüm Türkiye'de üretilen elektrikler hepsi orası, koordine işini orası yapıyor.
Ha.
Ankara Gölbaşı'nda Milli Yük Tevzi Merkezi. Tabii buradan da direkt hatlarımız var. Kayseri hattı var, İstanbul hattı var.
Ha.
Peki belirli bir kayıp olmuyor mu oraya kadar gidince?
Mutlaka, mutlaka. Ama bu kayıp tabii %1,
Mutlaka oluyor.
Bakacağı yerde mavi gibi bir şey
%2'lerde.
Bir şey değil.
çıkar. Onu aktarmışlar.
Bir örümcek ağı gibi birbirine bağlı. Türkiye'de üretilen elektrikler. Nerede boşluk buldum enerji oraya gidiyor. Keban buraya gönderiyor.
Çektin ki.
Hmm.
Buradan Elbistan'a gidiyor.
Çekmiyorum ki.
Elbistan Termik Santralı var.
Videoya alayım.
Enerji nerede boşluk buldum oraya gidiyor.
Elim ağrıyor.
Hmm.
Buraya su bakın nereden geliyor? Bu nehir üzerinde Keban Barajı var. Karakaya Barajı var.
Bak konuşurken çek.
Atatürk Barajı, altında Birecik Barajı, Karkamış Barajı. 5 tane büyük baraj var. Bu 5 tane büyük baraja nehirin kaynağı nereden? Tunceli, Muş, Erzincan, Erzurum. Oraya yağan kar yağışları. Fırat'ı besleyen binlerce kanal var. Tabii bunlar hepsi Keban'a birikiyor. Keban'dan sonra buraya hiçbir su karışmıyor. Ama asıl kaynak kar yağışlarıdır. Fırat'ı besleyen. Bir de arkadaşlar bakın Şanlıurfa tünelleri var. Şanlıurfa tünelleri dünyanın en uzun sulama tünelleri. 26 kilometre uzunluğunda çift tünel.
Yaklaşık buraya 30 kilometre ileriden suyu alıp Şanlıurfa'nın 5 kilometre kuzeydoğusundan çıkıyor. Dünyanın en uzun sulama tünelleri. Biz ovaya tek tünelden suyu bırakıyoruz. Proje tamamlandığında, kanaletler tamamlandığında çift tünelden suyu ovaya bırakacağız.
Tamam. Hele dur hocam. Tamam git tane şimdi.
O tünelleri inşa etmemizin sebebi de Şanlıurfa, Mardin, Ceylanpınar, Kızıltepe ovalarını sulamak için inşa edildi.
Bu GAP projesi yani.
Evet. Şu ana kadar %80'i tamamlandı projenin.
Bu tarafta.
Buradaki su kullanılıyor değil mi GAP projesi için?
Kalan, efendim,
9 metre.
Bu su GAP projesi için kullanılıyor değil mi?
Onun orası
bu bir alttaki baraja gidiyor. Birecik Barajı'na gidiyor.
Anladım.
O göl havzasından suyu alıyor.
Tamam.
Göl havzası arka tarafta. Az sonra gideceğiz oraya. 40 derinlik burası 15 metre. Göldeki derinlik de 155 metre.
Dibi görünüyor, taşlar görünüyor.
Görünüyor, tamam görünüyor. Su temiz olduğu için görünüyor.
Peki gölün ömrü ne kadar?
Barajın ömrü 250 yıl.
250.
Genelde 70-75 yıldır hidroelektrik santrallarının ömrü. Ama bunun üzerinde iki tane büyük baraj olduğu için en şanssız olanı Keban.
Buradaki 250 yıl. Anladım.
Havzanın %70'ini kontrol ediyor.
Evet.
Önce Keban dolacak. Keban'dan sonra buraya sadece Kahta çayı karışıyor.
Anladım.
Nehir alüvyonlarını Keban Barajı tutuyor. Ama Keban da uzun yıllar hizmet verecek. Ama burası en azından bir 250 yıl. Evet.
Burası çıkış.
Projenin yatırım bedeli de 42 milyar TL'dir. Şu ana kadar
Kat kat aşmış.
%80'i tamamlandı. 33.7 milyar TL para harcandı.
Parayla.
Kalan işlerde eskiden yatırım bedeli eski şeyle 32 milyar dolar.
Onlar yapmışlar.
Evet.
Burası çıkış ünitesi oluyor değil mi?
Burası çıkış hocam. Buradan Birecik Barajı'na su gidiyor. Burada hiç enerji üretmesek bile Birecik Barajı'nın kuyruk suyu buraya kadar dayanıyor. Aynı zamanda Birecik Barajı'nın havuzu.
He, orayı beslemişler.
Evet. Şunlar da derivasyon tünelleri. Bakın beyaz vinç var üstünde, görüyor musunuz hocam? Baraj yapılmadan önce nereye bir baraj yaparsak yapalım önce suyu bir yere yönlendirmemiz lazım. Ne yapıyoruz? Derivasyon tünellerini inşa ediyoruz.
Ben bakarım.
Suyun yönünü patlatmalarla tünellere inşaat boyunca su oradan aktı.
8 dakika dayandım.
Daha sonra barajda tabii o dip savak.
O yedek dam olarak kalıyor sizin değil mi? Yani herhangi bir ihtimalle.
Burası dolu savak, orası da dip savak. Ama oraya bir birikme olmuştur hocam.
İşte çalışmıyor
O riski kimse göz önüne alamaz. Şu an orası açılmayacak.
Biz orayı açarsan parçalayabilir mi?
Ama çok büyük bir tehlike olduğunda orası da kullanılabilir.
Ben biraz
2 kilometre.
O zaman değil mi?
Efendim?
İnşallah.
Orada bir birikme vardır mutlaka yani, mutlaka.
Muhakkak değil mi? Bu sadece buradan değil herhalde, önünden de kapalıdır değil mi?
Göl, tabii önde kapaklar var.
Şimdi buradan olsa giremez yani.
Hayır, önden kapaklar var. Arka tarafta yani. Menba kısmında.
Çıkmayın. Yukarı çıkmayın. Evet, fotoğraflarınızı çekinin, gideceğiz buradan. Hadi diğer tarafa.
Buradan fotoğraf alsınlar.
Tamam, video yeter. Video çok çekti.
Şuradan alabilirler.